Hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugünkü konumuz sosyal medya bağımlılığı. Çok tehlikeli bir şey olduğunu düşünüyorum çünkü bizi her gün depresif hale getiriyor. Ama kullanmasını bilmek lazım. Girişi o zaman şöyle yapalım. Sosyal medya bağımlılığı neden tehlikelidir? Bugün bunun üstüne kafa patlatacağız. Bakın, tehlikeli olmasının en büyük sebebi şu. Biz genel olarak sosyal medyayı doğru kullanamıyoruz. Neden doğru kullanamıyoruz? Hem bir açıdan algoritmaları böyle çalışıyor. Bizi bir ürün olarak görüyor. Yani bir şeye siz para vermiyorsanız orada mutlaka ürün sizsinizdir. Porno izlerken de böyledir. WhatsApp'ı kullanırken, Instagram'ı kullanırken de böyledir. Onlar sizin verilerinizi satar ve reklamlar alıp sizin zamanınızı öyle çalarlar. Yani siz zamanınızı verirsiniz, onlar da sponsor aldıkları kişilerin reklamlarını devamlı sizin önünüze düşürür. Onların para kazanma mantığı budur. Ama bu neden bizi çürütür? Çünkü sahte dopamin üretmeye başlar beynimiz. Sahte dopamin nedir? Yani ne zararı var ki işte? Birazcık eğlenelim. Hem ekonomik şartlar da kötü. Nasıl her gece kulüplere gidelim veya sosyalleşelim diyorsanız çok saçma bir mantık kurmuş olacağınızı söylemek isterim. Neden mi? Çünkü siz kendi mentalinizi hiç hesaba katmıyorsunuz. Bakın, bir mentali iyileştirmek çok zor bir şeydir. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer sizin e, para verme, para vermediğinizi düşünüyorsanız öncelikli olarak dediğim gibi zamanınızla ödüyorsunuz onu. Ve ama en önemli ödediğiniz şey mental sağlığınız. Çünkü mental sağlığınız gitgide bozulmaya başlıyor. Neden mi bozuluyor? Çünkü size başta zevk veriyor Instagram'a girmek. Yani bir on beş dakika takıldın, senin dopamini aşırı arttırıyor. Ama gel gelelim ki e, sonradan almak istiyorsan o dopamini, yani aynı şekilde zevk almak istiyorsan eğer ne yapman gerekiyor? E fazla takılman gerekiyor. on beş dakika yetmiyor bu sefer. yirmi dakika takılman lazım. yirmi dakika takıldıktan sonra aynı zevk alabilmek için yarım saat, kırk dakika, elli dakika. Hani şöyle bir şey derler. Eski tadını vermiyor. Evet, eski tadını hiçbir zaman vermez. Çünkü seni kendi bağımlısı hale getirmiştir. Bu her şeyde böyledir. Alkol içersen böyledir, sigara kullanırsan böyledir. Peki bunun bir dozajı var mıdır? Yani sosyal medya sonuçta güzel bir nimet. Neden bundan yararlanmayalım ki diye olabilirsiniz. Ki ben de sizi haklı buluyorum zaten. Yararlanmakta fayda var. Ama üretici olarak. Nasıl üretici olarak? Mesela bir mesleğin mi var? Ticaret mi yapıyorsun? Sosyal medya üstünden İstediğin şeyleri, ürünleri satabilirsin. Veya hobi olarak bile içerik üretilebilir. Şu anda ben de tam olarak onu yapıyorum. Hani bunu kullanmaktan ziyade hobi olarak içerik üretiyorum. Bu çok daha mantıklı bir şey. Çünkü günün sonunda eğer sen onun bağımlısı olursan seni istediği gibi evirir de çevirir de. Yani hem istediğin hedeflere ulaşamazsın ve hem de zamanın boşa gitmiş olur. Hani bir bakarsın ki büyümüşsün. Hani şu anda kendinize bir dikkat edin. Eğer yirmi yaşındaysan böyle bir anda yirmi yaşında olmuşsun gibi hissediyorsun. Veya belki kırk yaşında izleyicilerimiz de vardır. Onlar da öyle düşünüyordur muhtemelen. Hani bir anda nasıl kırk olduk gibisinden. Ki eskiden böyle dediğim gibi sosyal medya falan yoktu. Bunlar çok güzel zaman çalıcıdır. Hani çok güzel zamanınızı çalarlar. Bir anda bakmışsınız ki hayatınızın amına koyulmuş. İstediğiniz yerlere ulaşamazsa, ulaşamamışsınız. Spor yapıyorsanız onu bir anda bırakmışsınız. Neden? Çünkü sahte dopamin sizi o kadar etkilemiş. Peki bunu bırakmanın bir çaresi, bir yolu var mıdır? Dediğim gibi ya içerik üreteceksiniz. Yani işin üretici tarafı olacaksınız. Orada her mesleği yapıyorsanız illaki sosyal medyayı kullanmak zorundasınız. Kendi sesinizi duyurmak için. Yani şimdiden üretsen gayet iyi olur aslında kendin için. Ya da başka hobiler edinmek gerekir. Yani şöyle söyleyeyim, bu bizi yalnızlaştıran da bir unsur. Yani şöyle depresyona sokuyor bizi. İşte her şey var burada. E, ben niye arkadaş yapayım ki? Veya porno bağımlısıysan neden kız arkadaş yapayım ki? Hani hiç sallamamaya başlıyorsun. Çünkü orada hep daha iyisi, daha süslüsü var ama o sadece pikselden ibaret. Hani gerçek anlamda bir seks yapmak veya cinsel ilişkiye girmek öyle bir şey değildir. Ve işte o da sıkıntı yaratır. Ne açıdan sıkıntı yaratır? Sen idealin o olduğunu düşünürsün ama aslında ideal o değildir. Sen mesela en iyi hareketi bile yapsan, yani kendini güzel bir noktaya bile getirsen, günün sonunda Ayşe ile seks yapacaksın, Mahmut'la seks yapacaksın. Günün sonunda bu böyle. Veya hatta en ideal partneri buldun diyelim. Günün sonunda o porno filmindeki gibi olmayacak. Çünkü onlar gerçek dışı. Gerçek değil ki. Ve sosyal medyada gördüğümüz hayatlar da böyle. Mesela herkes eğleniyor, herkes eller havaya, şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz ama şunu unutmamak gerekiyor. Herkes en güzel olduğu anları paylaşıyor. Kimse üzüntüsünü paylaşmıyor ki.
En büyük sıkıntı da bana kalırsa bu. Eğer bu seriyi sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve başka serilerde yani video fikirleriniz de varsa yorumlarda belirtin. Lan yarrağını sikeyim, bir siktir git ananı siktiğimin çocuğu. Lan bir siktir git amına koyayım ya. Video çekeceğiz burada. Koduğumun çocuğu. Gelmiş burada yarrak yarrak işler yapıyor. Abi siktir git amına koyayım ya. Orospu çocuğuna bak. La bir siktir git daha. Amına koduğumun oğlu. Allah Allah ya. Ananı sikeceğim senin. Ananı bacını sikeceğim. Dur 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 dur. Ananı avradını sikmezsem ben. Orospu çocuğuna bak ya. Piç. Kimsin sen amına koduğumun oğlu? Amına koduğumun yerinde video yapalım diye bir değişiklik olsun dedik amına koyayım. Göreve girdik. Yarrağıma bak sen. Piç.